Arkadaşlar selamünaleyküm. Ariston HOTPOİNT bulaşık makinelerinin su kaçağı. Çok saçma bir arıza. Şu gördüğünüz su cebinden cihaz suyu aldığı zaman şu alt noktadan komple akıtıyor. Bu da suyun basıncı yüksek geldiği için taşma yaparak şu gözün alt tarafından akıtıyor. Bunların da malzemeleri biraz sıkıntılı, gelmiyor. Size önereceğim, gözü söküp şu iç tarafta gözün gördüğünüz gibi şu iç bölmede gözün geçtiği yer var. Buradan o somunu gevşetip ve aynı zamanda zaten bu çıkıyor. Şu soketi de çıkartıp şu gözün boş olan kenarları var. İki tarafta hava kanalı. Bu hava kanalına Dyson'u basarak bir gün beklesin, kurusun, sorunuz çözülecektir. Su basıncı yüksek geldiği için şu bölgenin altından, yani şu burada, şuradan bir su kaçağı meydana geliyor. Bunu da kesebilmeniz için şu hava kanallarının olduğu yere Dyson basarsanız arızanız giderilecektir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Abone olalım lütfen. Herkese hayırlı günler.